Mars beşinci evde. Bu konum kargaşalı bir yaşam ve organizasyonda gevşeklik demektir. Talihsiz bir kumarbazı veya spekülatörü gösterir. Kazanıyorum derken yavaş yavaş erimektir. Zevk konularında bir aktivite de işareti olabilir ama alınan lezzetin miktarı ufaktır. Çocuklar için bir tehlike uyarısıdır. Mars'ın yerleştiği burcun karakterine uyan bir hastalık geçirebilirler. Bir kadın horoskobunda zararlı bir görünüm varsa çocuk doğurması ile alakalı bir sorundur ya da sürekli düşük yapmak ya da çocuğunu erken yaşta kaybetmek olasılığı yüksektir. Eğer zararlı açıyı Neptün yapıyorsa sürekli bir düşük riski vardır. Eğer Mars olumlu yerleşimde ise kendini çocukların yetişmesine vakfedecektir. Çocuklar yaramaz ve başıboş olmaya yatkın olduklarından sorunlarla karşılaşacaktır. Buna karşın yaşamda başarılı olmak için her türlü şansı ele geçirecektir. Lakin büyük bir zaman kaybı yaşayacaktır. Mars'ın bu konumu kişide aşırı cinsel dürtüler oluşturur. Cinsel kıskançlık nedeniyle kavga çıkarması ve evlilik dışı ilişkilere kayması olasıdır. Bir kadın için gözden düşmek riski vardır.